Yemek İsteriz kanalımdan herkese merhabalar. Bugün size hem çok şık hem çok lezzetli, yapımı basit bir tatlı tarifiyle geldim. Dilerseniz tatlımızın yapım aşamasına geçelim. Tenceremizin içine süt, yumurta sarısı, şeker, nişasta, unu alıp bir çırpıcı yardımıyla iyice karıştırıyoruz. Bu aşamada unumuz ve nişastamızın topaklama yapmaması için sık sık karıştırmaya özen gösterelim. Pastacı kremamız koyulaştıktan sonra beyaz çikolatamız ve tereyağımızı ekliyoruz. Tereyağı ve çikolata eriyene kadar iyice çırpıyoruz. Ardından ocağımızın altını kapatıp vanilyamızı ekliyoruz. Homojen bir kıvam elde edene kadar iyice çırpıyoruz. Kremamızın soğuması için farklı bir kaba alıp üstünü kapatıyoruz. Diğer taraftan krebimizin hamurunu hazırlamak için derin bir kaba yumurta, su, süt, sıvı yağ ve bir miktar tuzumuzu ilave edip iyice karıştırıyoruz. Ardından unumuzu ekleyip hamurumuzu pürüzsüz kıvam hale gelinceye kadar çırpıyoruz. Çırpma işlemimiz bittikten sonra bir miktar gıda boyası ekliyoruz. Gıda boyamız tamamen dağılana kadar çırpıyoruz. Ben bu aşamada tatlımın daha renkli gözükmesi için gıda boyası kullandım. Tamamen tercihe bağlı, siz kullanmayabilirsiniz. Hamurumuzu daha pürüzsüz bir hale getirmek için bir süzgeç yardımıyla süzüyoruz. Ardından tavamızın altına bir miktar yağ sürüp kreplerimizi pişiriyoruz. Tatlıma kolay şekil verebilmek için krebimi tek taraflı pişiriyorum. Daha sonra krebimin pişmiş tarafı içe gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ardından krebimin ortasına bir sıkma torbası yardımıyla kremamı sıkıyorum. Önceden yapmış olduğum kekleri kremamın üstüne yerleştiriyorum. Keklerin üstüne krema sıkıp çilekleri yerleştiriyorum. Tekrar krema sıkıp meyve cebini kapatıyorum. Ardından şekil verdiğim meyve cebini bir ip yardımıyla bağlıyorum. Tatlımı çilek ve yaban mersini ile süslüyorum. Tatlım servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Paylaşımlarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.